Akla güvenmek akılsızlıktır. Allah'ın verdiği işte en değerli cihaz olarak Kur'an da akla hitap ediyor. Yani aklı tek otorite kabul etmek, aklım bana yeter demek akılsızlıktır. Neden? Çünkü yani akıl önce kendi yetersizliğini anlamalıdır. Allah bize aklı, onun için insaflı olanlar öyle diyorlar, insaflı alimler e, düşünürler. Akıl, e, Allah bize aklı vermiş, evet. Her şeyi anlamamız için, her şeyi çözmem için, çözmemiz için değil, her şeyi anlayamayacağımızı, çözemeyeceğimizi anlamak için, vahye kaçmak için, vahyin ışığına müracaat etmek için, dine ihtiyacımız olduğunu anlamak için akıl verilmiş. Öyle olsaydı zaten, değil mi? Akıl her şey için yeterli olsaydı zaten dine ihtiyaç olmazdı. Yani Allah din göndermezdi. Bir defa Allah'ın din gönderme, aklı yaratan yaratıcının bize e, din göndermesi bu anlama geliyor. Yani aklınız size yetmez. Aklın bir ışığa ihtiyacı var. Dolayısıyla onun ihtiyacı olan ışığı da din olarak size gönderiyorum demek. Ha, onun için akıl dini reddetmez. Dinin bir ihtiyaç olduğunu itiraf eder ve dine başvurur. Yani din derken hak din, Allah'ın Allah'tan gelen mesajlara ihtiyacı olduğunu itiraf eder. Onları onların yardımıyla anlamaya çalışır. Tıpkı gözün ışığa ihtiyacı gibidir bu. Değil mi? Gözüm bana yeter, her şeyi görürüm. Işık olmazsa nasıl göreceksin? Evet, gözünle göreceksin ama gözün görmek için ışığa ihtiyacı var. Onun için Kur'an'ın bir adı nurdur. Değil mi? Nur. Yani aydınlatıcı kitap. Aydınlatıcı kitap. Akıl bir gözse Kur'an bir güneştir diyor İmam Gazali Hazretleri. Evet, akıl anlayacaktır ama göz görecektir ama ışıkla görür ya. Her bir aklın sönükse diyor bir yerde, Kur'an güneşi altına gir, her bir ayet sana bir yıldız gibi ışık saçar. Onu takip ederek hakikate ulaşabilirsin. Yani burada e, Şunu hatırlatmak lazım. Yani düşünür olmak, felsefeci olmak, felsefeyle ilgilenmek, felsefe yolunu kendine meslek seçmek kötü müdür? Hayır, kötü değildir. Bilakis yani Kur'an en çok insanları düşünmeye davet ediyor. Felsefe de düşünmenin sistemleşmiş şekli ise elbette felsefe yolu güzel bir yoldur. Ama sadece felsefenin kendine yeteceğini sanmak kötüdür. Yanlıştır kötünün de ötesinde. Sadece aklım bana yeter demek yanlıştır. Bu akla da terstir. Onun için felsefe yolu elbette e, aklı kullanmaksa, düşünmekse, din de zaten en çok düşünün diyor, aklınızı kullanın diyor. Değil mi? Yani akla yardımcı olarak e, daha sağlıklı düşünmesi için yol açıyor, ışık tutuyor. Onun için e, yani dinle e, felsefe, akılla vahiy beraber gittikleri zaman bir toplumda o toplum en aydınlık çağını yaşar. Çift kanatlı olmak budur. Tek kanatla uçulmaz. Uçmanın ve yükselmenin şartı çift kanatlı olmaktır. İdeal olan da budur. Ve şu anda bu idealden biraz uzaktayız. Onun için de zaten yükselemiyoruz. Yükselemiyoruz. Bakın bir kitap kadar bilgiyi özetliyor. Tekrar okuyarak geçiyorum. Em te'muruhum ahlamuhum bihaza. Yahut acaba akıllarına güvenen akılsız filozoflar gibi aklımız bize yeter deyip sana ittibadan, yani sana tabi olmaktan istinkaf mı ediyorlar, yani kaçınıyorlar mı? Halbuki akıl ise sana ittibayı emreder. Çünkü bütün dediğin makuldür. Fakat akıl kendi başıyla ona yetişemez. Bütün dediğin makuldür. Fakat akıl kendi başına ona yetişemez. Ama ona muhatap olduktan sonra onu, yani akıl vahyi anlamaya çalışırsa vahyin makul olduğunu, gerçekten e, hakikati anlattığını kabul eder, tatmin olur. Kendi başına ulaşamadığı yerlerle vahiy, yerlere e, vahiy ile gidebileceğini görür ve onu tasdik eder. Zaten gerçek tasdik de budur zaten. Akılla tasdiktir.